Merhaba sayın arkadaşlarım. Yeni konumuz tam sayılarda 4 işlemde çarpma bölmeyi yapıyoruz. Evet, çarpma dediğimiz şey nedir gençler? Önce ona bakalım. Çarpma dediğimiz şey kolay toplama yöntemidir. Yani mesela sizde 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2 vesaire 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 uzatsa mesela desek ki bunların toplamı nedir? Bunun yerine tek tek toplamak yerine 2, 2 daha 4, 4, 2 daha 6 demek yerine direktmen eğer biz bilirsek ki 1, 2, 3, 3 tane 2'yi çarpmışız, o zaman 3 çarpı 2 6. İşte çarpmanın en pratik yöntemi budur. Çarpmanın en pratik tanımı budur. Kolay toplama yöntemidir deyip geçiyoruz. Bölme. Bölme de bir ifadenin içinde başka bir ifadeyi aramadır. Yani bir ifadenin içinde başka bir ifadeden kaç tane var? Bundan bu kadar çıkarırsak kalan olur mu? Artış var mı? Tam mı bölünüyor? Tam bölünmüyor mu? Gibi soruların cevabına bölme diyoruz. Ve diyoruz ki şunun gibi buradakinin sağlaması olsun diye 6'nın içerisinde 2 kaç kere var? Hemen sayıyoruz. 2, 4, 6. Kaç kere varmış? 3. 3 kere 2, 6, kalan 0'dır. İşte bu ilkokuldan beri yapmış olduğumuz işlem bölme işlemidir arkadaşlar. Ve tam sayılarda çarpma bölmenin özelliklerine geçelim. Bu arada siz de videolarımızı beğeniyorsanız lütfen destek olun kanalımıza. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Siz beğendikçe, destek arttıkça yeni videolar gelecektir. Konu anlatımlarından ziyade soru çözümleri de gelecektir. Evet, hemen arkadaşlar tam sayılarda çarpma bölme ile ilgili özelliklere. Bölme ve çarpma için ya da çarpma ve bölme için arkadaşlar işaretler aynı mı değil mi onu kategorize edersek bütün sorunları çözeriz. Eğer ki işaretler aynıysa yapacağımız şey şu. Artı 6 ile artı 3'ün çarpımını istiyorsa sonuç daima pozitif olacaktır. Daima. İşareti ne olursa olsun. Şimdi siz kavramlar veriliyor ya. İşaretler ister eksi olsun ister artı. Eğer iki tane ifadenin işaretleri ikili gruplar halinde düşünüyoruz. İkili gruplar halinde işaretler aynıysa sonuç daima pozitif olur. İkili gruplar halinde. Şimdi 6 ile 3'ü çarptık. 18. İşaretler aynı olduğu için artı 18. 6 ile 3'ü çarptık. 18. İkisinde de eksi var hocam. Tamam, ikisinde eksi var. İşaretler aynı mı? Evet, işaretler aynı olduğu için ne diyoruz? Artı 18 pozitif çıkar diyoruz. İkili gruplar halinde. Peki buraya gelelim. İşaretler farklıysa hocam nasıl olacak? İşaretler farklıysa 6 ile eksi 3 çarparsak gençler. Önce 6 ile 3'ü çarpıyoruz. 18. Sonra 6 ile 3'ü çarpıyoruz yine. Alttaki için konuşuyorum. 18. Peki buradan ne olacak? Burada da eğer ikili gruplar halinden konuşuyoruz yine. Sonuç daima negatif olacak gençler. Sonuç daima negatif olacak. Hemen bakalım. Artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı eksi. Yani işaretler aynıysa sonuç pozitif. İkili gruplar hali içinde söylüyorum. Yani iki tane sayı için konuşuyorum. Üçüncü grup işi değiştirebilir. İşaretler farklıysa negatif diyoruz. Peki çarpmayı yaptınız hocam, bölmeyi yapmayacak mıyız? Böleceğiz tabii ki. 6, 3. 6, 3'e böldük 2. İşaretler aynı olduğu için artı 2. Eksi 6 bölü eksi 3. İşaretler aynı olduğu için yine pozitif olacak. 2 diyoruz. Önüne işareti getiriyoruz. Artı 2. Buradan 6 bölü eksi 3 var. İşaretler farklı olduğu için 2 deyip önüne eksiyi negatifi getiriyoruz. Burada da eksi 6 bölü artı 3 var. Gençler 6'yı 3'e böldük 2. İşaretler farklı olduğu için ne diyoruz? İşaretler farklıysa o zaman diyoruz ki bu da negatiftir diyoruz. Daima negatif çıkıyor, o çıktığını söyledik. Bir de şu kırmızıyla yazdığımız kısım var gençler. Burası sorularda daima sorulur. Siz sonuç bulursunuz. Eksi 2. Bir bakarsınız önünde artı var. Allah Allah. Bu artı nereden çıktı? Şimdi eksi mi yazacağım, artı mı yazacağım? Kafanız karışıyor mu? Gençler burada yine aynı mantıklar var. İşaret aynı mı? İşaret farklı mı? Aynı mı farklı mı? Aynı mı farklı mı? İkili grup halinde işaretler farklıysa sonuç negatif olacak. Artıyla eksinin çarpımı daima eksi olacak. Artı ile eksiyi çarptık. İşaretler farklı olduğu için eksi 2'yi de getirdik ve yazdık eksi 2. Böyle bir ifade buldun. Eksi 2'yi buldun, sen de dışarıda da eksi var. Eksi mi eksi mi yazacağım, nasıl yazacağım bilmiyorum. Eğer işaretler aynıysa ne yazacaksın? Artı diyeceksin ve 2'yi yazacaksın. Artı 2 olarak yazacaksın. Bu tarafta da artı 2 buldun sen sonuç olarak, tam sonucun önünde eksi var. O zaman diyeceksin ki artı mı eksi mi karar veremiyorum. Nasıl yapacağız? Çarpacağız. Çünkü iki tane işaret yan yana gelirse çarpılır. Hemen şuraya yazalım. İki işaret yan yana gelirse çarpılır. Yazım çok güzel bu arada. Artı ile eksiyi çarparsak ne olur? Eksi 2'yi de getiriyoruz. Eksi 2 yazıyoruz. Ve işte gençler, tam sayılarda çarpma bölmenin püf noktası işaretler aynı mı? İşaretler farklı mı? İşaretler aynıysa sonuç pozitif. İkili grup için söylüyorum. İki tane sayı için iki sayıyı çarptığımızı söylüyorum. Yani x ve y için konuşuyorum. İşaretler farklıysa gençler bu da daima negatif oluyor. Bunlarla ilgili araştırma bir sonraki videomuzda. Bir sonraki videomuza geçmeden arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen butonlarına ve kanalımıza abone olmak için kanal abone ol butonlarına ve videomuzu paylaşmak için lütfen bize destek olmak için arkadaşlarınıza videolarımızı paylaşırsanız çok teşekkür ederiz. İyi dersler arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere.